Kars'tan Edirne'ye kadar plastik çöp toplamak için yürüyüş başlattılar. doksan üç gün sürecek proje için yola çıkan ekip Erzincan'daydı. Kars'tan Erzincan'a kadar toplanan çöplerin miktarı ise kırk üç kamyon.
Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna, yolculukları yollardaki plastikleri toplamak için. Amaçları hem sürücülere hem de geçtikleri illerde yaşayanlara çevre mesajı vermek. Uluslararası Su Elçileri Federasyonu tarafından düzenlenen İnsanıDönüştür projesi geçen ay Kars'tan başladı. Hedef Kars'tan Edirne'ye yaklaşık iki bin seksen üç kilometrelik karayollarında plastikleri toplamak. Bu proje için yollara koyulan ekibin son durağı Erzincan'dı.
Tüm dünyada çığ gibi devam eden plastik kullanımı, özellikle tek kullanımlık plastiklerle mücadele çok zorlaşıyor.
Kars'tan Erzincan'a kadar toplanan plastik çöplerin toplamı kırk üç kamyon kadar. Özellikle sürücülerin yollara çöp atmamasına yönelik uyarılar var.
Metreye dört ile altı arası da plastik şişe düşüyor. Bu korkunç tabloyu hep birlikte azaltmamız lazım.
Karayolları yakınındaki ormanlar, piknik alanları ve bahçelerde temizleniyor. Çeşitli meslek gruplarından oluşan on bir kişilik ekibin yolculuğu Edirne'de İpsala sınır kapısında sona erecek.